Efendim anlayamadığım bu casuslar neden Konya'ya değil de buraya geldiler?
Konya ile Nikea arasında haber uçuran biri daha var. O da burada, benim topraklarımda.
Kim?
Öğreneceğiz.
Nasıl?
Casusu arayan sadece biz değiliz Nikolas. Sultan Alaaddin'e haber uçuran kimse, o da casusun peşine düşmüştür.
Casusu onlardan önce bulursak?
O zaman topraklarımdaki sultana haber uçuranı da bulduk demektir.
Hoş gelmişsin abi.
Hoş gördük Dündar. Obada ahval nedir?
Bir marazımız yoktur çok şükür.
Âlâ. Âlâ. Ne vakittir sebat edip çalıştın. Bu halin beni ziyadesiyle gururlandırmıştır. Gayrı beyliğini de, alpliğini de hak ettin.
Beyim. Allah senden razı olsun beyim. Bana büyük bir şeref bahşettin. Benim de sana hayırlı bir havadisim vardır abi.
De hele,
Halep'ten bir tüccar geldi. Adı Ebu Mansur'dur. Kilimlerimizin namını duyup gelmiş. Kilim almak ister. Yüklüce de altın bıraktı.
işte bu hayırlı haberdir. Nerededir şimdi?
Oradadır abi. Oradaydı abi. Kaşla göz arasında nereye gider?
Bir anda sır olduğuna göre beni görmek istememiş demek ki.
Halime yengem de bir yerden tanıdığını söyledi ama çıkaramamıştı.
Elbet çıkar gizemi. Gel kardeşim. Bu gayretini asla bırakmayasın.
Efendim, köpekler kokuyu aldılar. Bu taraftan.